Merhabalar sevgili Başaklar. Efendim hepinize hayırlı, uğurlu, güzel, güzel ama çok güzel aylar diliyorum. Efendim iki bin yirmi beş yılı Kasım ayını konuşuyoruz değerli dostlarım. Ee, bu ay ilgi alanınız ilişkiler, insanlar, ilişkiler, ee, özel hayatınızla olan, e, ilişkiler. Onlar kimler? Eş, sevgili, nişanlı, efendim kardeşler, aile, bütün bunlar. Şimdi burada, e, biraz düşmanca davranma hislerine kapılabilirsiniz. Hani, e, verdiğiniz sözleri tutmadınız, yaptığınız şeyler olmadı. İşte şu, bu falan gibi böyle dediğim gibi düşmanca davranma, e, şeyine, e, moduna girebilirsiniz. Sevgili Başaklar, e, efendim sabır, e, çok güzel bir haslet sevgili Gubar ve kardeşim Suha. E, güzel dostlarım, e, böyle sanki çevreyle bir, e, iletişim halinde olacaksınız. Zekanızı kullanacaksınız. Özellikle bir yirmi iki arası, e, bazı fikirleri edinme, birilerine bir şeyleri sorma, edinme, e, çevreden bir şeyler öğrenme, hani doğrusu bunun bu mudur, o mudur gibi, e, şüphelerinizi giderme ama hiçbir konuda da şüpheye gerek yok. Lütfen şüphe olmuyor, kaygı yok, endişe yok, korku yok. Korktuğum başıma geldi. Gelir çünkü korktun. E, bunu videosunu kaç yıl önce yaptım. Peki, şimdi burada, e, ne oluyor? E, ayın beşinde, e, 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 bazı tartışmalar söz konusu olabilir. Şimdi burada bir dolunay var. Efendim, e, şöyle süper dolunay Boğa burcunda bir süreci bitiriyorsunuz. Bunu stresli, e, e, şeyle bitirmek istiyorsunuz. E, münakaşalı, tartışmalı bitirmek istiyorsunuz ve bu şey, e, iradeniz dışında bir konu. Yani sizin, e, e, yap, e, sebep olduğunuz bir şey değil. Başkalarının sebep olduğu bir durum. Sürpriz gelişmeler, işle ilgili, efendim aileyle ilgili. Mars gezegeni, e, Yay burcunda seyrine başlıyor. E, Size işlerinizle ilgili çok büyük e, cesaret veriyor. İşlerinizle ilgili, güçlerinizle ilgili güç veriyor, cesaret veriyor, maceralara atılma, e, bir de bazı sorunlara kesin çareler bulma ve bitirme. Hayati konular bu konular. Bunlara e, süper, e, burada işte kendi iradenizle süper cevaplar verme şansınız var. E, süper e, cevaplar, süper çareler, e, çareler var, güzel çareler var. Sevgili Başaklar, bunları aklınızda bulacaksınız. Sanki böyle hayatla e, cebelleşme gibi bir durum söz konusu. Efendim şimdi büyük şans gezegeni Jüpiter'de e, son derece yardımcı. Yengeç burcunda. Şimdi su grupları her zaman toprakların yardımcısı. Toprağın neye ihtiyacı var? Suya ihtiyacı var. Jüpiter de Yengeç'te olduğuna göre bütün işlerinize size bir şans sağlıyor. E, şirketler, ortaklıklar, anlaşmalar, efendim e, istediği kadar çevrenizde olumsuz konular dönsün dolaşsın. Siz yine de bazı çareler bulup o şeyden çıkacaksınız. O fasit daireden çıkacaksınız. Kendinizi sıkışmış gibi hissetmeniz çok doğal olabilir ama siz bundan çıkıyorsunuz. Efendim şimdi burada Uranüs'te e, tekrar Boğa burcunda seyrine başlıyor. Hani bir retro yaptı, e, onun da videolarını yaptık. E, efendim ayın dokuzundan itibaren ay sonuna kadar bu Jüpiter ve Uranüs Boğa'da, Güneş e, yirmi ikisine kadar Akrep'te e, sizi tedirgin ederken, bazı tartışmalara, münakaşalara sebep olurken yine de e, iç sesiniz barışı çağırıyor ve e, efendim açılım yakında diye bir ses gelebilir size. Çünkü açılım, ilerleme, güzellikler yakında. Yani e, şimdi biz bir e, sonuna doğru gelirken ayın çok güzel haberlerle karşılaşma ihtimalimiz büyük. Bu da size bir güç verecek. Yani sezgileriniz de bu arada güçlü olacak. Peki efendim, şimdi duygusal hayata gelirsek e, kalabalık, kalabalık, kalabalık yerlere girme çıkma. Bu kutlu bir münasebet olabilir, güzel münasebetler olabilir, efendim e, e, olumsuz <laughs> münasebetler olabilir. E, yenilik var. Toplu hallerde yenilik var. Yedisinde e, Garip düşünceler, e, sevdiklerinizle ilgili böyle e, sanki e, bazı şeylere kapılabilirsiniz, garip düşüncelere kapılabilirsiniz. Tamamen hava durumundan etkileniyorsunuz güzel dostlarım. Ama gelin görün ki arkadaşlar, çevre, e, sevdikleriniz, sizi sevenler gerçekten de sizin lehinize çalışıyorlar ve sizi destekliyorlar. Mars gezegeni Akrep Burcu'nda yedisinde e, dikkatli olmanızı söylüyor. Yani belki birisine ilgi duydunuz, ona bir şeyleri açmak istiyorsunuz, konuşmak, anlatmak istiyorsunuz. Ama gökyüzü bunu şimdi yapma. Kimseye hiçbir şeyini anlatma, kapalı tut, hatta ve hatta sevdiğin kişiye bile söyleme der gökyüzü. E, efendim e, her türlü e, sevgi dolu birlikteliğe hazır olacaksınız. Hazırsınız değerli dostlarım. Saçınla oynama Yasemin abla ama ne yapayım? Yani şimdi ben e, bu videoyu yaparken de kendimi görüyorum ya. Yalnız siz mi parfümleri sıkıp sıkıp gezeceksiniz? Boğalar da öyle süslüdür, bakmayın. Şimdi efendim e, karşı tarafın hislerinden emin olmadıkça her şeyi çok gizli yapın. E, aile hayatınız e, biraz e, bazı şeylere mani oluyor gibi. Bunu da göz ardı etmeyin lütfen. Efendim geldik günlere. Ayın ilk haftası, ilk günleri cumartesi bir, pazar iki. Bu daha girer girmez hadi bismillah ne oluyor? Biraz terslikler olabilir. Çalışan bir başaksanız özellikle e, bazı konuları geciktirir bu biri ikisinde ama daha sonra yolları açar. Ne zaman e, sanki hep peşimde geliyor olumsuzluklar derken e, pazartesi üç, salı dört e, ve dolunay beşinde Boğa'da bir olumsuz bir sürecin tamamen bittiğini söylüyor size. E, bu süper bir dolunay. Süper dolunay dediğimiz zaman bir sürecin bitişi ve önümüzün aydınlanması demek oluyor. E, galip geliyorsunuz. Güzel. Yani bir şeyleri başarmış olacaksınız. Ama kanunla ilgili, ama mahkemeyle, davayla, herhangi bir şeyle başarı sizinle. Peki efendim, e, altısı Perşembe dedik, yedisi Cuma. E, Kendinizi gayet hakim olma şeyiniz var. E, sinirlenmiyorsunuz, e, güzel davranıyorsunuz. E, sa- sabit kalmakta, sakin kalmakta, sabit kalmakta büyük fayda var. İşlerinizi bitirene kadar. Cuma yedi, cumartesi sekiz, e, son derece kendinize özgüvenli, e, sakın ola ki bir tek bir şeyden şaşmayın. Dediğim gibi sırlarınızı kendinize saklayın. E, efendim pazar on dokuz, pazartesi on, e, Uranüs Boğa burcunda dedik. E, pazar dokuzunda e, sizi bazı e, sıkıntılardan, baskıdan, stresten kurtarıyor bu Uranüs. Sürpriz bir şekilde değil, rahat bir şekilde kurtarıyor. Biliyorsunuz Uranüs güzeldir. Güzel davrandığı zaman gerçekten çok güzeldir. Efendim şimdi çevrede bir kadın, bir kadın figürü sizi e, yani rahatsız edebilir bakın. Yani e, şöyle ki ondan öyle bir şey alıyorsunuz, kötü enerji alıyorsunuz. Bırakın kendi kendine. Ee, şey yapmayın. Yani kibirli davranmayın, düşmanca davranmayın. Çünkü e, şeyleriniz, e, infialleriniz e, düşmanca olacak. Bu da size zarar verir. on bir Salı, on iki Çarşamba, e, sanki bir, bir, bir sırayı ben kapayım, o, o kuyrukta ben durmayayım, e, efendim benim işim çabuk hallolsun gibi bir telaş olabilir. Ee, önünüze güzel fırsatlar gelecek, sizinle ilgili çok güzel fırsatlar var. Güzel fırsatlar var canlarım. Perşembe on üç, cumartesi on beş, e, böyle on üç, on dört, on beş böyle bir star gibi. Sanki tanınmış dünya çapında birisi gibi böyle parlıyorsunuz. Çok güzel. Ee, böyle baş köşeyi size buyurun diyorlar. Baş köşe sizin. Kendi kendinize bile olsa baş köşe benim deyip gelip oturacaksınız. Gerçekten de işleriniz yoluna girecek. Efendim e, ayın e, ha, şimdi yirmisinde yeni ay var. Yeni ay Akrep Burcu'nda. E, on sekiz, on dokuz, yirmisi e, maddi ve manevi ve duygusal olarak çok güzel haberlerle dolu. Yani ne zaman diyoruz? Ayın son on günü gerçekten bazı hedeflere son sürat gidiyorsunuz. Çok güzel.
Onun için e, bazı tartışmalar, işte istedik, isteklerinize konan engeller, olmadık şeyler yaşanırsa lütfen çok ama çok sakin, dediğim gibi sabit. Yani durun. Ben şimdi artık ne yapıyorum biliyor musunuz? Bir şeylere sinirlendiğim, üzüldüğüm zaman şöyle bir duruyorum. Bunu kendime e, böyle bir tarz yaptım. Hani şimdi kavga edeceğim, ne olacak? Hiçbir şey düze-, yani bir şey düzelmez. İnsanlar, kişiler düzelmiyorlar. E, e, düzelecek diye kimseyi de beklemeyin. E, aynı şeyler aynı şekilde yaşanacak. Daha önce size anlatmıştım. Onun için e, sinirli davranmayın hiçbir konuda. Cuma yirmi bir, cumartesi yirmi iki, e, sanki içinizden böyle bir bir şey çağırıyorsunuz, bir şeye bağırıyorsunuz içinizden ama duygusal anlamda e, efendim yalana çok kızıyor Başaklar. Yani her şeye tahammül ediyor, yalana etmiyor. Maalesef yine bir yalanla karşı karşıya kalma ihtimaliniz çok yüksek. Yalan, dolan, o tip şeylerle karşılaşmanız mümkün. Pazar yirmi üç, e, Salı yirmi beş, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, e, bu son haftanın en güzel üç günü diyelim. E, işlerinizle ilgili böyle sanki bir açılım, bir rahatlama, oh dünya varmış, önünüzden sanki bulutlar çekip gidiyor. Özellikle de Cuma yirmi sekiz, e, Pazar otuz, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, bunlarda çok sabırlı olmanız gerekir. Hani dedim ya, belki bir yalanla, bir efendim dolandırıcılıkla, bir e, hırsızlıkla, bir e, e, karşı tarafın söylediği e, efendim e, acayip konuşmalar sizi sıkabilir, üzebilir, sinirlendirebilir. Değerli dostlarım, sakin olun. Çünkü gerçekten de e, efendim e, güzel bitecek. Ay çok güzel bitecek. Yani tartışmalarda biraz sakin olmakta fayda var. Ne yapıyoruz? Parfümlerimizi alıp sıkıp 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 geziyoruz. Benim canım dostlarım, Allah'a emanet olun efendim.